Biraz evvel hadiseden, yani daha doğrusu O Ses Türkiye'nin jüri üyelerini değerlendirirken Gökhan, Ebru, Murat dedin. Hadiseyi bir atladın. Atlamanın bir sebebi var. Mutlaka bir sebebi var.
Var tabii ki.
Nedir?
Yani aslında bu bilinen de bir şey. Bizim bir tatsızlığımız oldu onunla.
Hı.
O günden sonra da ben tamamen ignore ediyorum onu.
Hı.
Ne oldu?
Ya çok kısa söyleyeyim. Ben 2 sene önce Birleşmiş Milletler Türkiye Barış Elçisi seçildim.
Hı.
Dünya Mülteciler Günü'nde de bir defile yaptım Ankara'da.
Hı.
Mülteci çocuklar, mülteci insanlar, özellikle kadınları ve çocukları toplamışlardı. Melih Gökçek'in eşiyle beraber ve Birleşmiş Milletler Ofisi. 5 ünlü çıkıyordu podyuma finalde.
Hı.
İşte mülteci çocuklarla birlikte falan filan. Fakat hanımefendi biraz geç kaldı. Bir küstahlık içindeydi ve benim haksızlığa tahammülüm yoktur. Bir de o durumda bir canavara dönüşürüm.
Hı. Hı.
Ondan sonra çünkü sosyal sorumluluk projeleri senin imza günün, halk konserin değil.
Hı.
O sosyal sorumluluk projesinin kulisine girdiğin an itibariyle her şeyi geride bırakırsın.
Evet.
Sen bir amaca hizmet etmeye geliyorsun. Ondan sonra ben de sosyal sorumluluk projelerinde nasıl davranılması gerektiği konusunda fikir verdim <laughs> hanımefendiye.
Bir hatırlatma da. Hı.
O.
Nasıl böyle söylerken şey mi oldu, bir gerginlik mi oldu?
Oldu tabii, oldu.
Hadise olmuş.
Sonra Twitter'lara düştük, oraya düştük, buraya düştük falan filan ama sadece o anlıktı.
Hadise çıktı.
Beğenip beğenmemek benim, hani o çok kişiye özel bir şey. Eskiden çok beğenirdim. Ama o anı yaşadıktan sonra şimdi şey çok tehlikeli bir şey. İnsanlar bir sürü ünlü ekran önünde başka bir şey, ekranın dışına çıktığında bambaşka bir şey.
Evet. Kesinlikle.
Bir dakika, ne oluyorsun?
Aynen.
Kendine gel. O zaten o fake durum o kadar hissediliyor ki bakacak olursan üzgünüm ama Hadise hiçbir zaman bir Hande Yener olamayacak. Bir Demet Akalın olamayacak. Bir Bengü olamayacak. Bir Gülşen olamayacak. Neden? Bu söylediğim durumdan bence en başta.
Hı.
Üzgünüm ama başarılı buluyor muyum? Evet buluyorum. Yenilikçi buluyorum. İşinde başarılı buluyorum. Ama kişisel olarak onu izleyip izlememek benim tercihim. Onu gördüğümde kanal değiştiriyorum. O da beni belki görüyordur, değiştiriyordur, görmüyordur, benim varlığımdan haberdar değildir. Buralarını bilemem. Ama Hakan Akkaya defilesine gelmişti.
Hı.
O çünkü Birleşmiş Milletler Hakan Akkaya yapıyordu defilenin. Adı Hakan Akkaya logosu vardı.
Hı.
O zaman geldiysen Hakan Akkaya orada nasıl davranması gerektiğini bilmeyen insanlara öğretmek zorunda. Çünkü orada o misyon bana verilmişti.
Hı.
Böyle bir durumumuz var.
Bir sosyal sorumluluk projesi nelere mal oldu? Ha?
<laughs>
Sosyal bir kavgaya neden oldu.
Sosyal bir kavga.